Merhaba Yağız.
Hoş geldiniz. Merhaba Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın bakalım?
Paltonuzu alayım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yorgunuz, biraz stresli geçti ama enerjimiz yerinde.
Yorgunuz. Ama on sekiz yaşındasın. Senin enerjin yerinde olmayacak da kimin olacak yahu?
Tabii ki evet.
on sekiz. on sekiz aşçı yamağımız yarışıyor bugün.
Evet Zuhal Hanım.
Hadi bakalım, tamam mı yemeklerin? Ha? Tamamladın mı?
Yemeklerimiz tamam.
Yuvalama yapmışsın duydum ki.
Ee, biraz korktuk, biraz e, bir stres yaşadık ama.
Niye korktunuz? Ne oldu? Merhaba. Niye, ne stresi? Ne olmuş olabilir ki stres yapacak?
Şöyle Zuhal Hanım.
Bakayım, bir şey yanmadı değil mi? Korkutma beni.
Yok, yanık, yanık bir ürünümüz yok.
Neye stres oldun? Nerede seni stres yaptı?
Ee, kreplerimizi pişirirken, dökerken bir aksilik oldu.
Hangi şey?
Kıvamı tutmamıştı.
Gelin bohçası mıydı o?
Evet, gelin bohçası için.
Ha, tuttu mu sonra?
Sonradan
Ya yuvalama yapmış adam niye acaba gelin bohçası yapma gereği duyuyor?
uğraştım ya.
Anlamadım, onu konuşacağız. Masan tamam, her şey tamam.
Evet.
Hadi bakalım, bir tek yarışmacılar rakiplerini eksik, onlar da aa gömleğin aynı renk.
Evet. İlk başta masamız.
Hadi bak sen.
Aynen.
Ay canım, çok genç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Seda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çağla Hanım, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hediye için. Yıldız Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
İbrahim Bey.
Merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba Seda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geliyor.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba.
Yine çok şıksınız.
Çağla, haber? Teşekkür ederim. Yo yo. Ah, yıldıza bakın.
Merhabalar.
Yıldız gibi parlıyor.
Merhabalar.
Maşa bugün o saçları.
Zuhal Hanım kadar olmasa da senin için.
Estağfurullah. Hoş geldin mi İbrahim sen de?
Hoş bulduk.
Buyurun bakalım sevgili yarışmacılar. Aa, o ne?
Çağla Hanım'a teşekkür ediyorum hediyesi için. Çok naziksiniz.
İnşallah şans getirsin.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
İlk günde Yıldız'a getirmiştin. Kahve fincanıydı. İbrahim sana dün gelmedi mi hediye?
Dün çikolata getirmişti.
Çikolata getirdim.
Aa, niye söylemiyorsun?
Direkt kaldırdık.
Direkt aldınız yediniz tabii.
Evet.
Afiyet olsun. Gürbüz'ü hani nerede diyor. Sana da mı yok?
Benim haberim yok Zuhal Hanım.
Nasıl haberi yok? Kameralar falan. Sen ne ara nere?
Kameralar çekti.
Ha.
Koydum mutfağa, dedim ikram edeyim ama çikolata şey olunca ben bir bardak bekledim.
Şey olunca.
Aynı
Öyle mi?
Evet, hediyesini açalım.
Çağla ama ne kadar ince bir yarışmacı değil
Yıldız Hanım'la.
Yarın getiririm o
mi?
Çok ince düşünüyoruz.
zaman.
Her gün herkese hediyeler. Bak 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 ne getirmiş acaba, sana ne getirmiş?
Evet, açalım.
El yapımı.
Haf- hafta bitene kadar herkese, Seda'ya da getirecek misin? İnşallah Çağla'ya da hediye gelir değil mi? Sen herkese getirdin.
Kahve.
Şöyle.
Canları sağ olsun. Kendileri gelsinler
Ay canım çok teşekkür.
Oo, kalp
yeter.
Çok şıkmış.
şeklinde.
Ay çok güzel.
Gayet güzel.
Mutlu
Ay
Evet, çok.
yıllar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah ileride bir sevdiceğin olur da karşılıklı bir kalp de sen
Kahve.
Çok.
Evet.
alırsın. Kalpler birleşsin.
Teşekkür ederim. Şunu şöyle arkaya bırakayım.
<laughs> Menü nasıl Seda?
Ee, ben evet, e, elbette ki biraz meslektaşım olduğu için biraz beklentim var.
Meslektaşının menüsünü nasıl buldun?
Ee, me- menüyü biraz karmaşık buldum Zuhal Hanım.
Karmaşık.
Evet, karmaşık buldum.
Hmm.
Ee, ama tatlarını çok merak ediyorum.
Tabii.
Ee, bakalım nasıl yapacak.
Bakalım nasıl. Masası nasıl Çağla?
Ben masayı çok beğendim. Gerçekten ellerinize sağlık.
Vallahi.
Çok çok güzel görünüyor.
Tebrik ederim. Vallahi
Evet.
Değil mi?
kıyafetiyle de uyumlu.
Ben de onu
Evet,
Çok
diyordum tam.
olmuş.
hoş olmuş.
Evet.
Gömleği, pe- şeyleri, servis peçeteleri çok hoş, çok hoş, çok
Beğendim.
Naif.
hoş.
İbrahim Bey, yani senin bakman lazım.
Vallahi on sekiz yaşındaki çocuk kadar bile olamamışsın.
Ben masayla çok ilgilenmediğim için ben lezzetimle ilgilendiğimi düşünüyorum.
Olmaz olur mu masayla ilgili? Bak bir sürü insan izleyecek.
Aynı şeyi ondan da görmek istiyorum.
Türkiye izleyecek bizi. Ne demek yani masayla ilgilenmiyorum. Bak şu anda önümüzde.
Tam Türkiye izledi yani, benim için sorun yok ki.
İşte sorun.
O pembe mumu herkes gördü.
O pembe mumu herkes gördü.
Evet, yaptığım mumu herkes gördü.
Kesinlikle orada katılıyorum.
Yemeklerimi de
Ama
Amaç oydu zaten
herkes gördü.
masa çok şık.
muhtemelen.
Efendim?
Amaç zaten yaptığınız mumu göstermek değil miydi orada?
Hayır, amacım o değildi. Amacım lezzetlerimle ön plana çıkmak için yemekleri göstermekti. Masaya odaklandırmadım.
Gerçekten olmuş. Tebrik ederim. Olmayan yemeklerinde güzel puanlar aldı.
Olmayan yemek mi?
Hı hı.
Maşallah yiyordun yani.
Güzel puan mı aldı?
Ne, nasıl güzel Allah aşkına.
Evet, bana göre.
Yanınızda otur.
Dört var.
Sen nasıl uyuyabildin akşam ya?
Nasıl uyudun?
Yani benim
Ne?
Yani mesela ortopedik yastık mı?
Çok rahat bence uyumuştur.
Mis gibi
Yani
Çift kişilik yatak mı?
uyudum Zuhal Hanım.
Tek
vicdanen nasıl rahat ettin mi bana verdiğin puan için?
Evet.
Çok rahat uyumalıdır.
Hiç düşündün mü ben orada peyniri beğendiğim halde?
Sadece şöyle düşündüm. Belki özür dilerim ama Yıldız Hanım belki bir tık daha puan verebilirdim. Çünkü o menüyü gördükten sonra sizin menü dolma çok güzeldi.
Neyini yedin orada? Hiçbir şey yemedin. Burada çok eleştirmiştin hatta. Tamam, bir dolması, başka et. Benim tabaklarımın hepsi benim tabaklarımda lezzetliyken kendin söyledin.
Ana yemekler. Senin tabağında ne vardı ya? Beş tane menü getirdin tek tek, ne vardı ya?
Nasıl vardı? Ya on bir çeşit yapıp da
bir menü beş
Yapma Allah
lezzetsiz menü vermedim ben.
çeşit.
aşkına.
beş çeşit yaptım, lezzetli verdim.
Ne yap? O yeteneksiz halinle tebrik ederim. Seni güzel puanlar aldın.
Yeteneksiz.
Otur şükret vallahi. Başka hiçbir şey söyleme.
Ya ben şükrediyorum. Ben şükrediyorum.
Şükret haline.
Senden daha iyi yaptığım için şükrediyorum.
Yapamadın işte. İşte Allah kıs- bazı insanları kısmetli doğurmuş ya. Sen de onlardan birisin.
Çok kısmetliyim.
Kesinlikle
Anası Kadir Gecesi'nde
Lezzetli
hanımefendinin yediği,
doğmuş salak.
lezzetli yedin yani.
bak yediğin yemeklerimin puanını vermediği puanlarımı da size verdiği için tebrik ederim sizi.
benim benim puanım Yıldız Hanım çok eleştirildi. Bence bugün Çağla Hanım'ın puanı eleştirilmeli.
Bence Çağla Hanım çok yerinde verdi.
Bence.
Tebrik ederim seni.
Dolmayı daha çok beğendi.
Dörde tebrik ediyorsun.
Doğrusunu söyledi.
Ya dördü tebrik ediyorsun, beş verdin.
Kesinlikle dörtlü ama ben senin emeğine bir tane verdim.
Masa kötüydü.
Ya Emine bir tane.
Peki sen doğru
Masan kötüydü.
Böyle bir şey yok.
puan olarak beşi uygun görmüşsün ki vermişsin.
Hı hı.
Şimdi dört vermiş.
Normalde hakkı dörttü.
Sen...
Ben bir tane kıyamadım. İnsani biçiminle emeğine verdim.
Ha.
Yemek hakkım bir puandı.
Ha normalde dört hak etmişsin.
Yani şöyle iki çeşit şey beğendiğini söyledin.
Ben bir çeşit beğendim.
Nasıl bir çeşit?
Ben sadece etini beğendim.
E, börek de güzel olmuş ama yağ çekmiş sadece dedin.
Hayır, böyle yağ çekmiş ama yeme, yağ çeken bir şey yemediğime göre güzel olmamıştır.
Nasıl yağ çeken bir şey yenmiyor mu? Ne alakası var?
Yeni mi?
Ya yağ yenmeyen bir şey mi?
Ben yemedim. Tabii ki yenilen bir şey ama ben yemedim.
E
Tarzım değildi. Ama kesinlikle tebrik ederim seni.
doğru, senin tarzın değil ki on bir çeşitinde hiçbirini yemedi arkadaşlar da.
Tebrik, herkes yedi. Ana yemeklerim dolma çok güzeldi.
Hiç kimse.
O yetenek yok sizde. Yani beş çeşitle aynı
İnciyi de beğendim.
Ya dört, senin mesela önümüze koyduğun beş çeşit ürün var bir tabakta.
saatte bitirdiniz. Pastanı ya hala gavurdağ salatası diye çoban salatası önümüze geldi.
Sen çoban salatası yaptın mı?
Ka- yaptım. Tabii ki yaptım.
İçinde ceviz olur mu?
Bir tek cevize, ceviz olmasa zaten şey çoban salatasıydı.
Ya e, ona bakarsan Türk mutfağında bir sürü şey var.
Ya Allah aşkına o olmayan halinle oldun ya, otur şükret İbrahim, gerçekten bak sana saygı duyuyorum.
İçine farklı bir şey koyunca adı değişiyor. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Beş çeşit
Otur şükret.
Çoban salatası değildi.
koydum, bir çeşit beğenildi. Kusura bakma.
Otur şükret haline ya gerçekten.
Ama Yıldız Hanım siz şimdi salatayı
Ay sen hiç konuşma
Biz çatal
eleştiriyorsunuz ama
Ay Yıldız bir konuşsun ama sürekli aynı kişiler konuşmasın.
zaten. Hmm.
çatal bıçak beğendirdi bize.
siz
Başka bir şey beğendirmedi ki.
En güzeli o.
e,
Bak
Tabii canım, en güzeli
siz
şu anda güzel.
o.
Çirkin mi
Karnımı
siz
dedim?
doyurduğunuz için teşekkür ediyorum.
salatadan ben de söyleyebilir miyim?
Tabii.
Siz salatadan o kadar iyi anlıyorsunuz ki Yıldız Hanım dün rondodan çekilmesi gerektiğini söylediniz.
Ben o tarzda yapıyor.
Siz eleştiriyorsunuz yani salatayı.
Şu anda o tarz yapıyorlar.
Yok.
Tembel
Bilginiz yok sizin.
O bir mezedir.
kadınlar o şekilde yapıyor.
Tembel kadınlar yapsınlar da çalışkan yarışmacılar yapmasınlar bence.
Tabii ki. Tembel kadınlar yapıyor. Ama yarışmacılar için demedim ki, normal evimizde yaptığı zaman
Evet.
Burası evimiz değil.
Çekiyorlar.
Siz
O, ama burada yapalım
Niye
eleştiriyorsunuz hep.
demedin, olabilir.
söyledin o zaman anlamadım.
Yani evimizde değiliz diyor ya mesela. Ben de masamı bu şekilde yaptığımda niye eleştiriyorsun?
Ama burası bir yarışma ya, masanın şık
Mumları koymasaydınız
E yarışmada
olması lazım.
olurdu.
bana niye rondodan çekmedin dedin ya.
O zaman o mumları gözümün önüne koyma İbrahim.
Ya rondodan niye çekmedin diyorsun.
Yanmış sön, niye çekebilirdin? Gavurdağ salatası diyorsan onu önüme getirecektin.
Niye çekiyorum? Gevurdan salatası rondoda mı yapılıyor?
Çekilmez ama.
O zaman doğrasaydı.
Doğradım.
O kadar mı doğradın çoban salatası?
E demek ki ben o kadar doğradım.
Eline sağlık.
E tamam.
Zaten çok iyi puanlar aldım. Bence otur.
Çoban değil gavurdağıydı onunki.
Ama çoban salatasıydı.
Hayır çoban satı. Bugün gavurdağ var ama.
Evet, yine Gavurdağ.
Bugün de var.
Yine evet. Dünkü verdiğim dört puanın hala arkasındayım. Çünkü ilk gün daha çok yemek beğenmiştim. beş verdim. O, bu, dün daha az yemek beğendim. Bugün de ona göre bir değerlendirme yapıp puan vereceğim. Ben kendime göre haklıyım.
Herkesin beğendiği masaya Çağla'nın dört veriyor. Bu konuşulmuyor. Hala benim dört verişim konuşuluyor. İyi ki de vermişim. Hala arkasındayım. Hak ettiğini düşünüyorum. En azından ben açıklamamı yaptım. Çağla'nın düzgün bir açıklaması bile yok. Sürekli topu bana atıyor.
Çağla Hanım'ı ciddiye bile alamıyorum. Çünkü yaptığı yorumların nereye gideceğini bilmiyor, neyden konuştuğunu bilmiyor. Yemekle bence hiçbir ilgisi yok ve hiç tatmin edici konuşmadı dünle ilgili.
Yuvalama gelecek. Biliyorsunuz yemişsinizdir diye düşünüyorum değil mi?
Antep.
Evet.
Antep'imizin, Gaziantep'imizin çok güzel yemeklerinden.
Evet.
İddialı da bir yemek.
Evet.
Zor da bir yemek. İnşallah hakkını vermiştir. Çok iyi anlarım. Çok da severim. Ee, yemişsindir sen de değil mi İbrahim?
Yedim, ben Antep'te yemiştim.
Bilirsin. Antep'te, oo bir de Antep'te. Ben de Antep'te çok yedim. Anneciğim de çok güzel yapar. Ellerinden öpüyorum.
Biz de öpelim.